Burada ince ince dumanlıyı da yanına katalım. Bu da yumurta yattı. Pişt, pişt. Of. Pişt. Pişt. Ulan. Kuşu kaldırak dedik, ayağı vurduk lan abi. Allah Allah. Bunun ikisi uçak uçsun abi bakalım. İkisi de nefeslensin. Evet. İşte aleykümselam. Abi beğeni butonuna basarak grup sayfalarla birer paylaşım yaparsanız sevinirim. Abiler. Aferin kızım. Misafirlerimiz vardı. Yolcu ettik. Özgür hoş geldin. Uçuma devam aynen abi. Fatih abi hoş geldin. Bunlar biraz uçak koysun bakalım abi. Dumanlı dişi yumurta yattı. Beyaz da yumurtlayacak. Erkek kovalayıp duruyor ama iki dişiyi verdik havaya. Bunlar nefesini alsın. Bir hafta 10 gün sonra teke alırız bunların ikisini de. Yok abi yok. Bizim kuşlardan görüntü yok abi. Dün gittik. Bir tane araba yakalanmış. Abi arabaya da kümesi yüklüyorlarmıştı. Bekçiler yakalamışlar. Dur bakalım oradan bir şey çıkar mı?
İnce ince uça koysunlar. Ne yapar ne eder bakacağız. Bunu ta Keçiören'den bıraktım, ta geri gelmiş yabani. Güdük ettim bir de belli olur mu? Gelir gelmez diye. Fatih abi gelişme yok değil mi? Ara boşluğu kapatmayla ilgili. Beyaz dişinin atmalarını görmenizi isterim arkadaşlar. Allah geçen sene uçurmadık gidecek diye. Evvelki sene çok hareketliydi. Geçen sene öyle birkaç gün uçurduk. Gitti gidecek, kaldı kalacak derken abi bu da ölüyordu. Son anda kurtardık bunu da. Ademoğlu aleykümselam. Sahilden esintiler aleykümselam abi, hoş geldin, kimsen? Aynen Gökhan, sağ ol. Ha, eyvallah abim. Ellerinden öpüyorum. Hacı Gobit var mı? Bir gobit yap. Getir ayran da getir. Abi. Bura 400 metre falan var dayı. Yekünü.
Garibe sahip çıkmak lazım. Soğukta ekmek için mücadele ediliyor. Hani diyor ya, yoğurtçunun hikayeye döndü bizim iş şimdi. Bir yoğurtçu varmıştı şimdi. Öyle bir sohbet var, bilir misiniz, bilmez misiniz? Hanım diyor, şuradan diyor yoğurtçuya çağır da diyor bir 5 kilo yoğurt alsın diyor. Yenge de diyor, la herif diyor evde diyor 2 kase yoğurt var çaldık diyor. Yoğurda ihtiyacımız yok diyor. Hanım diyor yoğurda ihtiyacımız yok onu biliyoruz da diyor. Yoğurtçunun paraya ihtiyacı var. Sokaktan 5. geçiş diyor. Abi onun hesap Gobitçinin 3. geçişi. Bir o taraf bir bu taraf bir o taraf bir bu taraf. Her gün etli sütlü olmaz. Bugün de yumurta ekmek gobit diyelim. Aleykümselam Berat. Bizim de bir de ayran getirsin. Gobitçiye de faydamız dokunsun abi. 4, 5, 6, 7. Yakalayamadım, yakalayamadım, yakalayamadım. Ha maşallah, ha maşallah, ha maşallah. 8, 9, 10. Yakalayamadım vallahi var ya. Yakalayamadım. Kendimi gösteriyordum. İyi, yumurtayı attım maşallah. Nasıl mesafe yakaladı öyle. Abi iyi olacak be. Abi pidenin arasına yumurta ekmek, yumurta koyuyor. Domates, soğan, gobit diye ona derler. Dumanlı yavru yapıştı. Bizim kuş değil mi lan o? Abi bizim kuş değilmiş lan o da. Allah Allah, yabancıymış. Bizimkiler buradaymış. Kiminmiş lan o? Ha maşallah. Dur bakayım. Vallahi var ya ben de bizim kuş diye. Ben de bizim kuş diye nasıl bir heyecanlanıyorum lan, ne kadar mesela kuş çekti gitti. Kiminmiş lan o? Dur gelir inşallah. Ben de diyorum dumanlı yavru bu kadar mesafe yakalayamıyordu. Tamam takla vardı da bu kadar yürümüyordu diyorum. Nasıl seviniyorum kendi kendime var ya. Dayı burada iyi bir kümes var da bağlı başkan. Yani öyle 4-5 kuş değil. 20-25 kuş alır. Bizimki de böyle 3-4 takla vurdu muydu? Ha, dumanlı da oradan başladı. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dayı ben de vururum o kadar takla. Rahat ol diye canım. Bir an heyecanlandıydım. Acaba bizimki vurur mu vurmaz mı diye de. Dayı ben de vururum 7-10 takla. Mesele değil diyor. Abi misafir vardı Hüseyin abi. Yeni çıktılar. Daha yayını açtım. Ararım, kapatayım. Doğrudur. Afiyet olsun. Ulus'ta gobit yapan yer nere vardı?
Şimdi Berat zor. Mehmet'im ne yapıyorsun? Hoş geldin. Şimdi arkadaşların hepsi bir oldu. Burayı kapatıyorlar. Abi. Dedim siz kapattınız kapatmadınız abi. Kaçak yapıdan hepsini yıkıracağım buralarını dedim. Belediyeye gideceğim, şikayet edeceğim dedim. Şimdi hepsi cayır cayır üçü dördü bir oldu. Ya biz kapatıverdik İlhamı. Ben bilmem abi dedim. Bugün kapattınız kapattınız. Kapatmadınız dedim. Yarın belediyeye dilekçe yazıyorum. Bilginiz olsun dedim. Ben düşünene kadar millet düşünsün abi. Benim canım yanmış, herkesin yansın. Gülden aleykümselam. Yine bakalım biraz aklımızda kalsın. İyi vallahi Mehmet, kargalarından uğraşıp duruyor. Sen de şu beyaz dişi size yolladığım ekelerin, daha doğrusu sen de uçan perçemlerin ablası öyle değil. Bu kuşun gelmelerini bir gör yalnız Mehmet. Bu nefesleniyor. Geçen sene vermediydim bu kuşu. Bu kuşun gelmelerini bir gör dayı. Yani kuş öyle gelir. Başka bir şey demiyorum Mehmet. Nefeslensin. Gel. Bastonumu alayım abi ayağım. Ulan bir de kuşu kaldıracağız diye ayağımızı vurduk. Mal mal ne kadar bir salak adamız biz ya. Gel. Gel ikiniz de attınız yumurtaya. Çıkın biriniz gel. Aleykümselam baba, hoş geldin. Kaç lira reis?
23 abi.
20?
3.
Hadi. Hadi rast gelsin kardeşim. Gel. Geldi beyazı yakalayamadık. Gel, gel. Şöyle uçun bir nefesinizi alın ikinizden de atmaları sonra yakalar sizden abi. Ha, dumanlı yavru da kalktı. Gel, gel, gel. Bak oraya düştü puştu. Bu da geçenki ufak dumanlı yavru abi. Dedim ya alın uçurun diye, onu da uçuruyoruz. Gel. Gel, gel. Kümes kümes geliyor yavaş yavaş çatı çatı, onu da uçuruyoruz. Eyvallah Gülden, sağ ol.
Gel, gel, gel. Şuraları bir yemleyeyim abi. Allah kalkmayaydınız iyiydi. Gel. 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 Şu dişiyi uçuralım abi. Geçen seneden kalan dişi gel. Gel gel gel. Bunların nefeslerini bir açalım abi. Bunları dönem dönem değerlendirelim. Gel. Öyle bir hata yapmazdın. Niye gittin orada? Vallahi beyaz. Gel gel gel. Gel kızım gel gel. Gel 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 gel. Gel. Biraz taklası iniyor ama yapacak bir şey yok abi. Aferin gel. Gel gel gel. Nereye gitti lan? Enayi. Pişt. Abi takla vuruyor bak, hareketleniyor dedim. Havayı başı güzel çalışıyor bu yavru. Gel. Gel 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 gel. Pişt. Pişt. Gel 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 gel. Pişt. Pişt. Gel gel gel. Gel kızım gel. Aferin sana gel. Manikili yavruyu görüyor musun? Bak. Bu yavru da serte düşüyor abi. Kafayı kaldırmış. Olacak yavru kendini belli ediyor yerde. Şafak abi hoş geldin.
İbrahim beyazları kuşçu 42 kardeş. Onları hazırlayıp veriyoruz babacığım ben. Şu dede erkeğimiz 24 yaşındaki erkek. Bunu biliyorsunuz, gel. Beyazları hazırlayıp veriyoruz babacığım. Gel oğlum gel. Gel koca oğlan. Ama bugün ya bugün nefes versek bugün uçar uçmam demez. Koca oğlan gel. Gel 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 gel. Mehmet sana bunu hazırlayacağım Mehmet. Büyük erkek var ya, bunlar yatıyor yukarıda da. Şu dumanlıyla eşleşen bu erkeği hazırlayacağım sana da. Dumanlı da yumurtladı ikisini. Gel. Bak 4 yaşında bir erkek. Bunların kanatları geldi. Bunu nefeslendireyim Mehmet de. Bunu nefeslendireceğim. Allah nasip ederse bunu uçuracağım. Gel, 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 gel. Gel bakayım gel. Yok abi yok. Şafak abi hoş geldin. Yok abi. Gel. Gel. Yavaş. O çötünü kırdı da dedik de kırmamış iyi. Kendine geldi gel şurada. Fitilli dişi büyük dişi. Bunlar hep nefes vereceğiz ha. Bunlara hep uçuracağız Allah nasip ederse. Kanat kuyruk değişti. Yemişsinler. Abi kobidi merak edenler, kobidimiz bu.
Bunu bir şey değil mi? Evet, şuradan çevirecek. Kobidimiz mi? Domates, soğan, maydanoz, yumurta. Bugünkü öğle menüsü bu abi. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu kalede İbo'nun orada çok yedik. Fırından sıcak çıkardı. İçine tereyağı sürerdik. İki tane karmel peynir, iki yumurta. Daha bir olurdu. O zevkler de bitti artık. İyi yapmışsın. Afiyet olsun. Hacım hoş geldin. Yormayaydın yenge. Efendim Mehmet. Ben kuşla uğraşıyorum. Başka bir iş yok. Dayım. Burası sanayi abi. Şöyle. Tamam, bir canlı yapalım müsait bir gün. Nefeslendir. Haberleşelim dayıcan. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Haberleşiriz dayım. Abiler görüşürüz bakalım. Kaldığımız yerden devam.